Ay! Amca gücü.
Ya biz bu bölümü geçe...
Arkadaşım bana yardım et.
Şimdi. Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Serhat Arslan.
Ben Kerem Arslan.
Kerem, ne oynuyoruz?
Unuttum.
Human Fall Flat oynuyoruz.
Yine kaldığımız bölüm.
Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Ama ben burada tut.
Aa, nereye zıpladın yahu Kerem? Kerem. Keremiko. Kaldın orada. Nasıl ilerleyeceksin?
Oy. İlerlemeye çalışıyorum.
Oley barey. <laughs> Ben zıpladım. Burada da zıpladım.
Arkadaşım bana yardım etsene.
Etmeyeceğim, etmeyeceğim. İşte etmeyeceğim.
Of.
Ha, çıktın işte be.
Ah.
Nasıl çıktın?
Çıktım işte.
Şimdi burası biraz zor bir parkura benziyor arkadaşım.
Etmezsen böyle olur. Ay biraz zormuş.
Hadi tırman tırman tırman. Şuraya çık. Ya bu nasıl tırmanıyor ya? Usta. Kerem Usta. Nasıl öyle kaldın ya? Ha.
Oy.
Hangi tuşa basıyorsun tırmanmak için?
Şu taşa.
Ben de basıyorum. Neden tırmanmıyor? Hah, çıktım.
Anam arkadaşım bana yardım et.
Şimdi. Ama ben sana yardım edersem bu sefer kendim kalırım yahu.
Ya yardım et. Aa!
Ben şuraya gideyim de sen aşağı atla, o zaman yanıma gelirsin bence. Boşuna yorulma arkadaşım.
Ya arkadaşım beni alsaydın.
Ama arkadaşım sen zıplayamıyorsun.
Zıplıyorum. Geçtim sana.
Dostum hadi dostum.
Beyzbol sopası. Ya
Beyzbol sopası ne ya? Oho, sen çok geride kaldın arkadaşım.
Ya arkadaşım bir bana yardım etsene.
Ama ben şimdi yardım edemem. Senden çok uzaktayım.
Of. Ya bir yardım et.
Ben sana nasıl yardım...
Of.
Ay düştüm işte. Al, yoruldum, uyudum, kaldım orada.
Çok güzel oldu. Ay.
Ne?
Ay. Falan.
Ay bayıldım vallahi.
Of.
Ya Kerem dur sen, dur dur. Ben şuraya kadar gideyim de. Sen de benim peşimden gel ondan sonra.
Of.
Şimdi nereden gideceğim bir bakayım. Evet.
Of. Ya.
Bir çıkmam lazım. Şimdi şöyle tutunsam. Bu ellerini yukarı kaldırıyordu. Nasıl kaldırıyordu? Ha, böyle yapınca aşağı düşüyor. Böyle nasıl yapıyorsun ya zombi gibi? Hangi tuşa basıyorsun? Hı, şuna bastım, buna bastım. Zıpladım. Heh, çıktım vallahi çıktım.
Buradan da.
Of.
Kerem atlaman lazım biraz daha geriden.
Ya.
Öyle yapamıyorsun oğlum.
Of. Çok sıkıldım. Ya bu nedir ya? Of.
Ay benim adam da burada kendini parçaladı. Vallahi çıkmaya çalışıyor.
Parçalısın.
Of bak düştüm işte aşağı. Ha zıplayıp basacağız. Tamam şimdi oldu. Zıpladık bastım.
Koş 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 koş.
Tamam. Hadi. Çık işte daha. Daha niye bekle? Hadi. Şu aletin üzerinden mi çıkacağız ki? Şunu şuraya koyayım ben de bir saniye. Heh. Heh.
Ya bir atla sana ya.
Vallahi çıktım ya.
Of.
Hadi şuradan da.
Artık ben aşağı atlayıp senin yanına geleceğim ya.
Tamam az kaldı arkadaşım.
Bana ne ya?
Ya bu nasıl çıkacak yahu?
Geldim. Geliyorum.
<laughs> Vallahi geldin ha. Küt diye Kerem. Hop.
Ama artık çok sıkılmıştım.
Hadi ama çıkmıyor. Bak gördün mü? Bak.
Hani?
O aleti yukarı koysana. O aletin üzerine çıkıp çıktım ben.
Tamam. Ben de o zaman öyle çıkarım. Öyle bir taktik varsa ben de o zaman öyle çıkarım.
Ulan bu adam nasıl çıkacak ya? Koş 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 koş.
Biliyorum.
Allah düşeceksin şimdi ha. Aha çıktım ben. Buradan da çıktım.
Of. Ay. Ya arkadaşım bir gelemedim ya. Bu kalmıştı. Gel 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 gel. Atla. Of. Çık bir. Ay. Amca gücü.
Ya biz bu bölümü geçemiyorsak diğer bölümleri nasıl geçeceğiz acaba?
Of.
Çok merak ediyorum.
Ya ben atlayıp senin yanına geleceğim. Ben atlayarak yaşam senin yanına geleceğim.
Gel arkadaşım. Ya tırman hadi ya.
Geliyorum.
<laughs> Bir tane gölge gördüm. Bak şöyle sallanıp mı atlayacağız ki? Hop. Ya ayaklarını tutun hadi.
Of.
Ben de burada kaldım ya Kerem.
Of. Çok sıkıldım.
Ya arkadaşım bir gelemediğimiz kalmıştı.
Dur az kaldı. Ben şimdi şuradan çıkmaya çalışıyorum.
Of. Ya. Bu oyun bozukmuş.
<laughs> Bozuk muymuş?
Evet bozukmuş.
Sen dedin bu oyunu oynayalım diye.
Arkadaşım ama ne yapayım bilmedim. Bilemedim.
Kolları kaldır. Yukarı bak. İlerle. Aşağı indir ve çık.
İndirdim. Senden tutunacağım.
Ben çekiyorum seni. <laughs> Tamam. Ha, tamam. Şimdi dur.
Şimdi.
Kolları kaldır. Yukarı bak.
Ay.
Ay! Ama sen ne yapayım? Beceremiyorsun ya.
Havaya bak, kolları kaldır. Tut.
Heh, aynen öyle. Kolları kaldır. İlerle. Tut. İşte bu kadar.
Kolları kaldır.
Şimdi.
Havaya bak.
Heh, şunu tuttuk.
Ay. Kol.
Climbing higher.
Yine bir şey çıktı.
To get even higher, you need
Kolları
Ha,
to jump before
kaldır.
bak diyor ki bak.
Havaya bak.
grabbing the edge. Raise your hands running toward the obstacle.
Ya bu ne şey?
Jump to grab the edge. Lower your hands, pulling yourself up.
Bir dakika yanına geleceğim atlayarak aşağı.
Walk forward, releasing the hands.
Öyle öyle geleceğim.
Bu Kerem ta nereye gitmişsin ya?
Düştüm, ne yapayım?
Ya oğlum ya ta nereye gitmişsin ha?
Bir dakika. Aşağı düş bakayım. Ha şöyle. Seni gördüm. Kolları kaldır. Havaya bak. Aşağı bak. Yok. Ay olmadı. Kolları kaldır. Havaya bak. Yürü. Aşağı bak. Olmuyor.
Şöyle yapacaksın bak. Şuna basacaksın çıkarken. Heh, bak çıktın aferin.
Bak çıktım. Zaten ona bastım ben. Kolları kaldır. Havaya bak. Oy.
Vallahi zor oldu ama galiba bölümün sonuna da geldik ha. Heh, öğrendin işte bak.
Yeşil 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 yeşil.
Yok yok yeşile değil, şuna basacaksın şuna. Şuna basarsan çıkar. Heh, gördün mü?
Gör.
Öyle işte. Aferin benim oğluma. Vallahi bravo Kerem sana. Şuradan geleceksin ama.
Allah. Kolum tutmasa.
Hı, aşağı indir. Heh. Aferin koçum. Hayır. <laughs> Ağlayacağım artık gerçekten.
Ay. Çık çık çık.
Hangi tuşla olduğunu göstermiyor ki bile. Değil mi?
İşte oyunun zorluğu da burada bizim bulmamız gerekiyor.
Evet ama gösterse biz daha yeni başladık. Neden göstermiyor ki? Her oyunda böyle bir şey olur. Değil mi?
Evet babacığım.
Bu oyunda neden yok o zaman? Zorlasın diye mi? Neden yok ki? Aşağı yapıyorum bunu. Çık. Kardeş çık. Onu yapsam aşağı gidiyor. O zaman çıksana. Of. Delireceğim artık.
Sakin. Sen öl, benim yanıma gel. Ben bayağı ilerledim.
Of tamam. Ölmeye gidiyorum. Ya ne bir saattir ya uğraştım be. Orada bekler misin?
Sen öl, benim yanıma geleceksin zaten. Hı. Bam diye yanıma geleceksin.
Heh, çıktım.
Çıktın mı?
Evet.
Şimdi o trenin üstü... Ay ben de düştüm ya.
Aha.
Aha geldin işte.
Geldim de.
Aa geriden başlattı. Neyse.
Sen onu bana indirir misin?
Sonra devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenip yorum atarsanız çok seviniriz.
Çok sevindim.
Like butonunu patlatmanızı istiyoruz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.
Bay bay.
Bay bay.